Ülkelerin iktisadi hayatı normale dönüştürme planlarının ya da üretime dönüş hızlarının salgının maliyetinin büyüklüğüne ve ülkenin mali gücüne bağlı olarak farklılık gösterdiğini görüyoruz. Türkiye gibi, Almanya gibi ihracata bağımlı ülkeler üretime yeniden dönüş için aşırı gayret gösteriyorlar. Makine imalatı Almanya'nın en çok dış ticaret fazlası veren sektörlerinden. Öte yandan en fazla istihdam sağlayan da bir alan. Almanya'da siyasi iradenin makine ve otomotiv sektörlerini normale döndürebilmek için hayli gayretli oluşu buna dayanıyor. VDMA'nın bünyesinde hazırlanan üretimde öncelikler planı da çalışanların sağlık güvenliğini temin etmek yanında üretime tüm hızıyla geri dönmeyi hedefliyor. Ancak bilinen bir gerçek var ki o da Alman makine sanayinin üretiminin diğer Avrupa Birliği ülkelerine bağlı oluşudur. Bağımlılık hem ham madde ve ara malında hem de müşteri tarafındadır. Dolayısıyla VDMA'nın Almanya içinde üretime yol vermenin tek başına yeterli olmayacağı, bu konuda diğer Avrupa Birliği üyeleriyle senkronize olunması gerektiği yönündeki söylemi ve Brüksel'den beklentileri bu doğrultuda önemlidir. Almanya'da otomasyon oranı yüksek, robot sayısı fazla, alt dalların hızlıca üretime geçebilecekleri anlaşılmaktadır. Yine de talep tarafında yaşanan sıkıntılar nedeniyle plan gecikecektir. Tıp ve inşaat alanında araç gereçlere ihtiyaç var. Sıcak ve kurak bir yaz bekleniyor. İklimlendirme, şartlandırma, sulama, altyapı makine ve ekipmanlarına ihtiyaç var. Almanya'da makine sektörünün bir bütün olarak canlanabilmesinin yaz sonundan önce olamayacağı anlaşılmaktadır. Buna paralel olarak Türk makinalarına olan talebin artacağını düşünüyoruz, ümit ediyoruz. Çünkü Almanya'ya şimdiye kadar girdi sağlayan Avrupa Birliği ülkelerinde toparlanma çok daha yavaş seyredecek, öyle anlaşılıyor. Bu durumun Türk-Alman sektörel ilişkileri açısından bir fırsat penceresi oluşturacağı doğaldır. Türkiye'nin ihracatının %50'ye yakınını Avrupa Birliği'ne yapması. Fakat orada Almanya dışındaki ülkelerin açılmakta zorlanacak olmaları bizim için de elbette zor bir durumdur. Ancak makinalarımızın %15'ini gönderdiğimiz Almanya'nın, yani birinci partnerimizin çok hızlı açılıyor olması bizim için bir kazançtır.